Futbol dünyasında transferler her zaman büyük merak uyandırır. Ancak bazen perde arkasında bilinmeyen detaylar bulunur. Robin Van Persie'nin Fenerbahçe'ye transferi sırasında oyuncunun dizindeki sakatlık durumu hakkında çeşitli iddialar ortaya atıldı. Bazı kaynaklar oyuncunun sakatlığını tam olarak açıklamadığını, kulübün ise bu durumu göz ardı ettiğini öne sürdü. Yönetim transferi gerçekleştirmek zorunda kaldığı için sakatlığı görmezlikten gelmişti. Van Persie'nin Fenerbahçe kariyeri boyunca antrenmanlarda daha kontrollü çalıştığı ve maçlarda zaman zaman ağrı hissettiği belirtildi. Bu durum taraftarın beklentileri ile oyuncunun fiziksel durumu arasındaki farkı ortaya koydu. Sakatlık iddiaları kamuoyuna yansıyınca transfer süreçlerindeki etik ve profesyonellik tartışmaları yeniden gündeme geldi. Bu tür transfer süreçlerinde oyuncu sağlığı ve kulüp çıkarları arasındaki denge nasıl kurulmalı? Konu hakkındaki görüşlerinizi ve benzer örnekleri yorumlarda paylaşarak tartışmaya katılın. Daha fazla futbol hikayesi için kanalımıza abone olun, en son haberleri alın.